PlayStation için aklındaki rakam?
6'ya çok memnun olurum onda da.
6'ya memnun olursun.
Evet.
Yanında kaç tane oyun var?
İki tane oyun var abi. İki tane joystick.
Hangi oyunlar?
Bir tane GTA 5 var, bir tane de Need for Speed.
İki tane kolumuz var. Cihazı ben birazcık daha düşük fiyat teklif edeceğim sana. 5 dersem ne yaparsın?
5 dersen abi aslında <laughs> yok, öyle bir şey yok da abi şimdi.
Kapıdan çıkıp giderim. <laughs> Estağfurullah.
Abi şimdi
Kafandan geçer. Cihaza 5.5 teklif edeyim ben sana. 6 vermek istemiyorum bu arada. GTA çizik. Bir de bugün cihaz aldım. Muhtemelen günün sonunda bir cihaz daha gelecek bana veya oyunlar da gelecek. Biraz da nakitim de kalsın istiyorum. 5.5 teklif etsem ne düşünüyorsun cihaza?
olur abi.
Vallahi verdiğim teklif cihazda problem yoksa. Anlaştık. Kollarda problem olabilir. Onlara hiçbir zaman dikkat etmem ben. Benim şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 57, 50,5, 57,5. Siz sayarken ben makinenin seri numarasını yazacağım. Tamam, okey. Bir imza rica edeceğim sana. Senden şuradan sağ olsun. Şuraya.